Şöyle biraz geniş açı aldım ki battaniyeyi açıp ölçebilelim. Sorularınızı aydınlatabileyim. Bu battaniyelerimizi ördük. Gayet de şık oldular. Hem kız hem erkek için örülebilen renkte oldular. Çünkü beyaz hem kız çocuğuna hem de erkek çocuğuna gidebilen renkler. Şimdi bunların ölçüsü hakkında, ipi hakkında, tığ hakkında bilgiler vereceğim. Biz bu battaniyelerimizi %100 ölçüde ördük. Yalnız ideal olan ölçü 95'e 95 veya %100. Yani daha küçüğünü önermiyorum. Çünkü uzun süre kullanabilmesi açısından daha iyi oluyor. Ördüğüm ipim şöyle göstereyim. Kartopu Baby One. Genelde bununla örüyorum. Tabii ki bunun yanında Elite Baby ve yine diğer bebek yünleriyle de tercihinize bağlı örebilirsiniz. Sorulardan biri de koton iple örebilir miyiz? Koton iple çok tasnif etmiyorum. Koton iple özellikle koltuk şalları, kırlentler ve yatak örtüleri, hırkalar, bunlar da çok daha güzel oluyor. Ve yine sorulan lif ipiyle bebek battaniyesi olur mu? Eğer kendinizi örüyorsanız veyahut da öyle evde yarım kalan ipleriniz varsa değerlendirmek amaçlı örebilirsiniz. Ama sipariş üzerine örüyorsanız, hediyelik örüyorsanız veya yine yarım ip değil de değerlendirmek amaçlı değil de yine kendi çocuğunuza da örüyorsanız lif ipini önermiyorum. Çünkü lif ipini hani kullandığımız liflerde de görüyoruz. Belirli bir süre sonra sünme yapıyor. Ama bebe yünlerinin birçoğunda bu olmuyor. Sünme olmuyor. Tüylenme de olmuyor. Mesela bu Kartopu Baby One antibakteriyel bir iptir aynı zamanda ve tüylenmeyen bir iptir. Şikayet de almadık bu zamana kadar. Ama dediğim gibi diğer bebe yünlerini de kullanabilirsiniz. Ama lif ipiyle önermiyorum. Ama dediğim gibi yarım kalan iplerinizi değerlendirmek istiyorsanız tabii ki de örebilirsiniz. Ben kullandığım tığ milimini şöyle söyleyeyim. Yine genelde şu şekilde 3 milim. Bakın 3 milim tığ ile örüyoruz veya 2,5 milim. Ben genelde motifleri örerken 3 milimle örüyorum motifleri. Birleştirme yeri ve kenar kısımlarını da 2,5 milimle birleştiriyorum. Biraz daha böyle zarif olsun. Kenarı da daha çıtı pıtı düşsün diye. Ama aynı zamanda 3 milimle de motifi de örebilirsiniz. Kenarda gidebilirsiniz. Yine 2,5 milimle de kenarda örebilirsiniz. Motifte örebilirsiniz. Bu iki numarayla örüyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi battaniyemizi bir ölçelim. Dediğim gibi battaniye ölçümüzde 95'e 95 veya 100'e 100 en ideal ölçüsü. Yani bunun büyüğünü de yapabilirsiniz ama bir 75'e 75 veyahut da 80-80, 85'e 85 bunlar biraz daha ufak. Yani tamam, bebeklikte kullanabilir 1 yaş, 1,5 yaş ama biraz daha şöyle bir 3 yaşa kadar, 2,5 yaşa kadar, 2 yaşa kadar biraz daha böyle üstünü örtündüğün zaman hani 3 yaş olmasa bile 2-2,5 yaşa kadar yine kullanabilsin diye öneriyoruz. Yine bu iple ördüğünüz zaman veya da başka bir bebeğin yünüyle biraz daha kullanım süresi daha uzun oluyor ama lif ipiyle yine söylüyorum, yine söylüyorum, veya patik ipleriyle onlarla tasnif etmiyorum. Şimdi battaniyemizi ölçelim. Biraz daha böyle açık bir şekilde bakalım. Aynı zamanda bu battaniyemizin birleştirme videosu yine aynı birleştirme videosu, motif yapımı var. Bunun yapımı da yakında olacak. İzliyorken belki de siz izlediğiniz zaman kanalımda da yine olmuş olabilir. Evet, şöyle battaniyemizi açtık. Bakın yine dediğim gibi çok güzel. Ben bu modeli çok beğeniyorum. Sadesi de ayrı bir şık oldu. Bakın şöyle ölçtüğümüz zaman bakın şöyle şuradan görebiliyor musunuz? Şöyle daha iyi göstereyim. Bakın 98. 98'e 98 yani hemen hemen tam ideal ölçüde, yani 95'in üzerinde, yüzde de yakın. Evet, ölçüsü büyük. Yine aynı keza bu battaniyemizi de şöyle açayım. Pardon. Bu da yine çok beğendiğim bir battaniye. Bu da yine aynı ölçülerde. Bakın şöyle bakalım. Dediğim gibi daha ufak örmüyorum da önermiyorum da. Bakın. Yine hemen hemen aynı ölçülerde. Evet, bunların bitirdikten sonra peki ütülemesi nasıl oluyor derseniz. Ütülememizde nasıl oluyor? Ters tarafını döndürüyoruz. Bakın gayet de nezih çalışılmış. İplerini kısa tutmuyorum. Özellikle bunu anlatımlarımda belli ediyorum. İplerini kısa tutmuyorum. Ya yürütüyorum ya uzun bırakıp içeriden çekiyorum. Çünkü yıkama esnasında kısa kesersek çekme olacağı için illaki, yani çok az da olsa çekme olacağı için o ip kopar, açılır ve sökülür. O yüzden ya uzun bırakıyoruz, çekiyoruz ya da yürütüyoruz. Ütüleme esnasında tersini döndürüyoruz. Çok yüksek ayara getirmiyoruz ve üzerine ince bir şey seriyoruz tersinden. İnce bir şey seriyoruz. Tülbent olur, ince müslin tarzı bir bez olur. Öyle bir şey seriyoruz ve tersinden ütülüyoruz.
Daha sonra ön yüzünü döndürüp güzelce katlıyoruz ve battaniyemiz hazır oluyor. Evet, incileri dikerken de yine aynı ipinden veya da aynı renk ince ip olabilir. Böyle bir sefer iki sefer de değil 3-4 defada geçip arkasına sıkı bir düğüm atıyoruz ki daha sonra sökülme kopma yapmasın. Bakın gayet de sert. Onları da temizliyoruz. Gayet nezih bir görüntü elde ediyoruz. Evet, bebek battaniyeleri hakkında anlatacağım bunlar. Yine şimdi bu yıldız modelden bir çift kişilik yatak örtüsü öreceğiz inşallah. Onun da daha sonra bitiminde sizlere nasıl olduğunu gösteririm. Dediğim gibi bu kadar anlatacaklarım. Yani tığı 3 milim. İpimiz Kartopu Baby One veyahut da sizin ördüğünüz, yani aklıma gelenler Nako Elite Baby, yani veya benzeri bebe yünleri. Onlarla örebilirsiniz. Artan iplerinizi değerlendirmiyorsanız, ama artan iplerinizi değerlendiriyorsanız tabii ki de lif iplerinden de güzel bir örtü, diz battaniyesi o şekilde yapabilirsiniz. Ama hediyelik sipariş ben önermiyorum. Yani çünkü belirli bir süreden sonra illaki şu uçlardan falan yıkandığı zaman sünme yapar. O da hoş bir görüntü olmaz. Söyleyeceklerim başka sizi aydınlatmak adına bunlar. Evet, sizlere de kolaylıklar diliyorum. Sormak istediğiniz başka bir şey olursa yine alt yorumlardan yazabilirsiniz. Veyahut da Lif ve Örgü Cenneti Instagram adresim. Oradan yazıp ulaşabilirsiniz. Videolarımın devamlılığı için de abone olursanız, zil sesini de tümü diye tıklarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İşleriniz sular seller gibi aksın gitsin inşallah. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.